Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 14 Eylül 2024 Cumartesi, görüldüğü üzere saatler 15.03'e gelirken bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Türk Hava Yolları hissesi THYAO bu haftayı nasıl geçirdi? Alanı satan AKD'si nasıl? İstatistiki verileri ne durumda? Buna yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekmekteyiz. Türk Hava Yolları payları son işlem gününü, yani 13 Eylül 2024 Cuma gününü günlük bazda %2,10'luk artışla 292 lira 25 kuruştan kapattı. 292 lira 25 kuruşluk seviye aynı zamanda hafta kapanışı da olarak kayıtlarımıza geçti. Gün içerisinde Türk Hava Yolları payları negatifti öğlene kadar. Öğleden sonra ise peyderpey yeşile döndü ve kapanışını da iyi yaptı. Gün içerisinde hissenin 282-83 seviyelerinde olduğunu görüyoruz en düşük olarak. Gün içi hissenin gördüğü en düşük seviye 283 lira 25 kuruş olarak kayıtlarımıza geçti. Hissenin gördüğü en yüksek seviye ise 292 lira 25 kuruş olarak kayıtlarda yer aldı. Hacim bazında tüm borsada en hacimli ikinci kağıt idi. İlk sırada Cem Zeytin yer alıyordu. Cem Zeytin bilindiği üzere yeni halka arz. Cem Z'ye tabandan tavana kadar götürdüler. Günü de %9'a yakın primle kapattı Cem Zeytin. Bu nedenle bir hayli hacimli bir gün geçirdi. 7,5 milyar TL'ye yakın seviyede. Türk Hava Yolları ise zaten bilindiği üzere her gün hemen hemen ilk hacimli, en önemli, en fazla hacim yapan ilk 3 kağıttan biri oluyor. Yine 24 milyon 404 bin lot hacim ile bunun TL karşılığı 7 milyar liralık hacim rakamıyla en hacimli ikinci kağıt oldu Borsa İstanbul'da. Bilindiği üzere halka açık konumda takribi 700 milyon lot var. Bu 700 milyon lotun 24 milyon 404 bin adedi hacme konu olmuş. Türk Hava Yolları paylarının ardından hacim bazında İşçitir 3. sırada, Yapı Kredi 4. Turkcell 5. Hacim sırasında diğer hisseler Türk Hava Yolları paylarını takip ediyor. Bundan da bahsettikten sonra gelelim hissede şirketten gelen kap bildirimlerine. Şu SPK işlem yasağı nedeniyle pay duyurusu var. Bilindiği üzere son SPK bülteninden yine yasak alan 5-6 kişi çıktı. Bu nedenle o kişilerin ellerindeki lotlar borsada işlem görmeyen tipe dönüştürüldü. Bu kişilerin ellerinde Türk Hava Yolları paylarından da 1100 adet olduğunu görmekteyiz. Virgülden sonrası bilindiği üzere ondalık kısım. Yani 1 milyon 100 bin adet değil bu. 1100 adet Türk Hava Yolları payı borsada işlem görmeyen tipe dönüştürüldü. Bundan da bahsetmiş olalım.
Zaten daha önceki yeni hat açılışı, Ağustos 2024 trafik sonuçları ve benzeri gibi hususlara göz atmışsınızdır KAP üzerinden. Gelelim AKD'sine. Hissede Cuma gününü kim aldı sattı, tahtada alıcı satıcı kimdi? 13 Eylül 2024 Cuma günü Türk Hava Yolları tahtasında alım tarafında yatırım finansmanı görüyoruz ilk sırada. 875 bin lot almış. Onu Oyak Yatırım takip ediyor 570 bin lotluk alımla. Info Yatırım 332 bin lot almış. HSBC 158 bin lot. TEB Yatırım 124 bin lota yakın almış. Diğer kalemi de 516 bin lot alım ile dikkat çekiyor. Satıcı tarafta Ak Yatırım ilk sırada 740 bin lotluk satış ile, onu İş Yatırım takip ediyor, 525 bin lot satmış. Bank of America 325 bin lot satış yapmış. Garanti BBVA 247 bin lot satmış. Vakıf Yatırım 115 bin lot ve diğer aracı kurumlarda 624 bin lot dolayında satış yapmışlar. Görüldüğü üzere 3 aşağı 5 yukarı dengeli bir AKD diyebiliriz. Diğer kalemi burada 516 bin lot, satış tarafında da 624 bin lot, birbirlerine yakın rakamlar ve yüzdesel bazda da birbirine yakın olduğunu söyleyebiliriz. Teknik grafik kısmına bakacak olursak bu yükselişin yeni haftaya da sirayet etmesini beklerim açıkçası. Zaten gün sonundaki rakam, kapanış rakamı Cuma gününün en yüksek rakamıydı. Yani gün içi gördüğü en yüksek rakam ile kapanışı yaptı. Ekstrem kötü bir durum olmaz ise 16 Eylül 2024 Pazartesi gününe de pozitif başlayacağını düşünüyorum Türk Hava Yolları'nın. Bu bir tepki yükselişi olarak kalabilir. BIST 100'de de bilindiği üzere 9300'lere kadar sarkma yaşanmıştı. Oradan da buralara gelindi. 9700'lere kadar gelindi. Muhtemelen BIST 100 de yine yeni haftaya iyi başlayacaktır. Ancak bu tepki yükselişi 9800'lerde mi son bulacak yoksa 10.000'i zorlayıp orada mı son bulacak? Buna dikkat etmek lazım. Türk Hava Yolları'nın da 300 lira seviyesinin üzerine atacağını düşünüyorum. Ancak 300 liranın üzerine attıktan sonra yeniden bir miktar esneme sağlayabilir. 307, 308 buralara kadar gitmeye çalışıp ardından yeniden bir esneme yapmaya çalışabilir. 300 liranın üzerinde haftalık bazda kalıcılık sağlaması lazım. Umarım bunu başarır. Ancak bir müddet daha burayı testlere piyasa koşullarında tararlarsa şaşırmam. Zira Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bilindiği üzere faizleri %50 seviyesinde tutmaya devam ediyor ve faizlerle ilgili olarak iletişimde de henüz herhangi bir faiz indirimine yönelik olarak sinyal vermiş değiller ve 2025'in ilk çeyreğini işaret ediyor. Bütün göstergeler Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirimine dair.
Bununla birlikte pek çok ekonomist de takip ediyorsunuzdur geç kalındığını ve en azından iletişimine, faiz indiriminin iletişimine başlanması gerektiğini söylüyor. En azından yani yavaş yavaş karar metinlerinde, PPK Para Politikası Kurulu'nun karar metinlerinde faiz indiriminin ufak ufak sinyalleri verilmeli ve 2024'ünde en azından son toplantısında birkaç puanlık en azından 3 puanlık, 4 puanlık gibi faiz indirimlerine başlanabilir. %50'lik faiz evet yeterince sıkı. Zaten enflasyon da yavaş yavaş geri gelmeye başladı. En azından TÜİK tarafından açıklanan veriler. Burada da %45'e çekilse de yine faizlerin yüksek olacağını düşünüyorum. O nedenle birkaç puanlık faiz indirimlerine önce iletişimine ve ardından da artık indirime başlanabilir ki borsada da Türk Hava Yolları özelinde belki durum daha stabil görünebilir ama pek çok onlarca yan tahtada durum negatif. Yatırımcıyı da borsaya da küstürmemek lazım. Bu faiz indirimleri başladığında muhtemelen 2025'te Fed'den de bu yıl faiz indirimi bekleniyor. Muhtemelen 2025'te de Türk Hava Yolları ekstrem kötü bir durum olmazsa ATH yenilemeye gidecektir diye düşünüyorum. Orta uzun vade için zaten Türk Hava Yolları'nın temelinden bahsetmek lafı güzel olur. Kısa vade için ise 300 liranın üzerine bir tepki yükselişi, ardından AKD'yi takip etmek lazım. Kurumsal yatırımcı nasıl konumlanıyor ve hisse 300 liranın üzerinde kalıcılık sağlayabilecek mi? Buna bakmak lazım. Mutlaka paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölün. Kenarda ekstra yedek akçe bulundurun en kötü senaryolar için. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu hafta sonları. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.